Whatever happens, no matter what they tell you, don't let them take these chains off me. You're not afraid of the dark, are you?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Metin 2 videosuyla karşınızdayım. Anadolu serverına geçtik ve birçoğunuz Anadolu serverına geçmemi istiyordunuz zaten. Bir hoş geldinizi alırım arkadaşlar. Onun dışında şunu söylemek istiyorum. Bu serverda çok güzel şeyler yapacağız abi. Ben karakteri dizdim, 610 para bayıldık. Çok güzel oldu. Her şeyi tam takır abi. Okey yani. Hiçbir sıkıntı derdi yok. Karakteri zaten tanırsınız. Zamanla her şey daha güzel olacağına inanıyorum. Şimdi videomuza geçeceğiz. Geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Çok yakında 2000 TL değerinde bir çekiliş yapacağım. Onu da söylüyorum arkadaşlar. Bu çekilişi yapma nedenim kanalı biraz daha büyütmek, kanalı daha güzel yerlere getirmek için uğraşmak ve bundan sonra Allah kısmet ederse arkadaşlar günlük bir video yayınlamaya dikkat edeceğim. Özen göstereceğim. Artık kendimi toparladım. Artık her şey daha güzel olacak. Hepinizi seviyorum. Allah'ın izniyle güzel şeyler başaracağız arkadaşlar. Hepinizin destekleri benim için önemli. Videomuza geçelim arkadaşlar. Beyler şimdi simya setim var. Şöyle simya setini bir göstereyim. Mis set dizdik. Bunu beceri hasarlı alamadım. Çünkü bütçem yetmedi. Çok pahalıydı. 28-30 won aralığında fiyat çekiyorlar. Bu da beni zorluyor. Bunları da zamanla tamamlayacağım. Şöyle bir gidelim abi. Şimdi burada böyle yap. Şimdi artık yok.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Evet beyler, hepimizin gıcık olduğu şu simyacının yanındayız. Ve şimdi şöyle işlenmemiş simyalarımız var. Şöyle gösteriyorum. Bunların hepsini deneyeceğim. Bunları sizlerle birlikte denemek istiyorum. Çünkü ufak ufak güzel olabilir. Altyapımız da mevcut az çok. Güzel olacağından eminim. Şimdi bir deneyelim abi. Hemen şöyle ejderha taşı arındırma diyelim. Hemen hiç geçmedi. Çok kötü be. Yapma be. Hadi bir yakut. Yapma be. Yeşim. Tırt abi. Seri bir şekilde denemeye devam ediyorum. Hem sizleri yormayayım. Şöyle safir bizi yüzme kanka be. Bir won bir won'dur abi. Bir won ediyor bu arada antikalar. Şöyle grana. Şöyle bir tane yeşim. Şöyle bir tane yakut. Böyle yanma. Yanma dedim ya. Ya oğlum elmas hiç geçirmedi. Bir tane geçir ya. Heh. En azından deneme şansımız olsun. Allah Allah. Hadi Yakut. Tamam kardeşim. Yeşim çok güzel. Devam kardeşim. Bak hep bayıldık sana. Buna hep verdik arkadaşlar. Daha doğrusu çarın içinde hep vardı. O eple çektik. Hadi kardeşim. Hadi devam. Hemen şunu da bitirdik mi? Tamamdır. Hop hop.
Hop hop. Olmadı, bir dakika. Tamam, bu da bitti. Şu bitti. Hemen şu safiri bitirelim. En önemli noktalar ya. Valla antika çıkarsa gerçekten en kötü bir 4-5 bıraksa yeter bana. Hadi bakalım. Şu da Yakut da bitsin. Tamam tamam tamam. 10x kaldı. Hemen 10x'de bitirelim. Tamam. Evet. Ufak bir altyapımız mevcut. Hayırlısı ya. Güzel olacaktır eminim. Hadi bakalım. Önce bir elmas. Oğlum elmas yapma be. Hadi koçum. Tamam. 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 Çok güzel. Hadi bakayım. Adamsın kardeşim. Bir tane daha adamsın. Hadi oğlum, bundan bir tane çıkarsa süper olur biliyor musun? Şu Yakut'u da deneyelim bari, kalsın. Evet. Safir. Safir. Ben buna safir diyemiyorum. Normal bir şekilde diyemiyorum. Diyemediğim için geçilmiyor zaten. O ayrı mesele. Hadi bakalım Grena. Grena ya. Grena. Altyapısı da yokmuş zaten. Tamam. Hadi 10x. Ya. Yemedi beyler. Şimdi Yakut var, Yeşim var, Safir var. 10x var. Bundan bize bir tane antika verdi. Çok güzel. Bundan da bir tane ver. Tamam verdi. 10x ver. Tamam verdi. Bundan da ver. Lan diyecektim 4'te 4 yaptık diyecektim, olmadı ya.
Lan yürü lan. Yürü. Yürü lan Sine. Sine.
Beyler hileci reislerimizin yanına geldik fakat şu an Anadolu'da hileci yok. Gerçekten bu doğru mu? Bu doğru olamaz abi. Bunda bir işte bir işlik var yani. Bunda bir şeylik var. Bu gerçekten doğru olamaz abi. Şaka maka hileci yok. Neyse biz bu ikinci köyde dağıtalım abi. Ayşe açacağım. Bilginiz olsun. Şu hileci mi abi bakayım. Nerede o? Buralarda bir yerde olması lazım. Yok. Neyse. Açalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir ayışıklarımızı dolduralım. Şöyle yere düşenleri de görmek istiyorum. Da yere düşmedi daha. Yere düşmedi. Neyse devam abi. Bundan işte kritik delici yaşam azaldı arkadaşlar. Ne bileyim parşömen falan, bunlar ihtiyacımız olan şeyler. Böyle güzel güzel. Yere farklı bir şey atmayak da. Şurada ne var? Ha, bu emekçi gibi bir şey. Neyse devam edelim abi. Açıyoruz, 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 açıyoruz. Kritik delici yaşam çıksın, başka bir şey istemiyoruz zaten ya. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Evet, kutsama küremiz de çoğaldı. Bu arada arkadaşlar kutsama küresi atılır. Tanesi 15 M'den. Yani iyi fiyat bence. 200 tane açtık. Hadi bit oğlum, bit oğlum. Güzel de parşömen elde ettik. Güzel artı basmalar yakındır abi. Hadi 20'ye tamamla onu bana. Tamamlayamadın olsun. Yerde değerli bir şey var mı? Hemen böyle bir göz gezdirelim. Yok gibi abi, tamam. Şimdi attan ineyim. Attan ineyim. Burada açayım abi. Futbol toplarını burada açalım.
Ne çıkacak acaba ya? Efsun çıkar mı acaba? Hadi bakalım. Şöyle bunu patlatalım. İlkinden ayüstü. Çok güzel abi. Çok beklerdik. Efsun nesnesi. Liderin kitabı. Güneş üstü. Ben bunları böyle bas. İki tane de şey vardı ya. Nerede gümüş okey? Bundan her zamankinden. Bundan da bilgelik 3 saat. Gerek var mı almaya? Oğlum alsam mı almasam mı şeyine girdim ya. Neyse alalım hadi. Bilmiyorum yani çarlarda var mı yok mu ama aldık. Neyse ses için kusura bakmayın. Devam abi devam. Alev Lord'ların 15-16K 17K falan vuruyor lan. Süper bir şey bu. Şey nerede? Razor gözükmüyor. Evet. Şu anda Razor'a düz. Razor'a mı vuruyoruz onun? Yok. Razor'u düz 5.5 6'ları falan görüyor. 10K'da kritik abi temiz. Daha ne olsun. Yeter yani. Artar da. Kritik delici. Tamam. Tamam kessin gitsin abi ya. Kanamayı direkt atsam mı? Atayım şurada. Burada atayım. Nerede abi? Hemen. Kanamayı atayım burada. Zaten rahat bir şekilde kesiyor. Hani uğraşmak istemiyorum. Evet, kanama girdi. Hemen şunu bir takalım. Tak kardeşim. Tamam, hemen kes abi. Hadi bakayım. Zehri de atabilirdik ya. Zehri atsaydık. Ama ardından zehri eğer kesemezsek zehri abi. Zehre gerek kalacak mı onu merak ediyorum. Şu an onu merak ettim yani. Direkt erkenden attık ama. Kırmızı kurt ruhu da bitti. Bence keser ya her türlü. Neyse zehri atalım ya. Biz gene de. At abi zehri. At abi. At abi. At abi. At abi. Tamam. Hemen şu lor şey tak. Evet. Bitti gitti. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. <clears throat> Evet. Kaç sandık atacak ona da bakalım bir. İsimleri şöyle bir açalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yanlış saymadıysam 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam, 9 tane. Hayırlı uğurlu olsun. Devam ediyoruz. Beyler kısaca karakteri sizlere tanıtmak istiyorum. Hemen bir girelim abi karakterimize. Razor'u bu itemlerle kesiyorum. Artı 8 çakır kuşu 46 ortalama. Bunu değiştireceğiz, 9 alacağız. Bu 9, bunu da 9 yapacağız ilerleyen zamanlarda. 15 ateş 2 KIP kasırga plaka, 10 blok 6 zeka, sersemli titan kalkan, 15 ateş 2 KIP ile efsane bir abonoz bilezik, 10 kritik 5 bayılmalı tahta kolye, zümrüt küpe artı 8 ve ateş ayakkabısı artı 8.
Yaklaşık 610'la başladık ve şu itemler çöp mü? Evet çöp, bunları atalım ya. Niye bu? Nerede? Sonra atarım ben. 15 ok 20 şeytanlı bir abonos küpemiz var. Efsane bir şey. 15 kılıç 1 KP 10 delici 5 bayılmalı efsane bir altın kolyemiz mevcut. 20 eşyalı abonos küpe, böyle 15 rüzgar 10 ateş 5 yarı. Ben böyle söylerim sabaha kadar sürer arkadaşlar. Çok tonla item var. 20 şeytan 20 ölümsüz bir tane kalkanım sersemle. İşte 2 KP'li bayılmalı ayakkabımız, deri çizme. Her neyse böyle seri bir şekilde geçelim. Tılsımı da göstereyim, artı 4 bu arada. Şöyle karanlık tılsımları var. Şimşek tılsımlarımız falan var. Artı bir tılsımlarımız var. Bunlar root'tan ayrılınca hepsini satacağız. Eğer ihtiyacı olan varsa ulaşabilir arkadaşlar oyun içinden. Oyun dışı bir şekilde ulaşmayın lütfen. Rica ediyorum. Saygılarla, sevgilerle selamlıyorum sizlere. Beyler itemleri bu şekilde göstereyim. Şöyle seri bir şekilde. Bunları da böyle göstereyim abi. Zekalı item setimiz. Bu da VS'lik bir tane çakır kuşumuz. Bu şekilde. Bunun dışında işte kritik delicileri biliyorsunuz. Aynen bu şekilde abi. Tamam. Şimdi simyaları zaten videonun başında gösterdim, hatırlıyorum. Şöyle bir şekilde tekrardan göstereyim. Onun dışında başka hiçbir şeyimiz ne var? Nesta Market deposu bakalım abi. Aynen bu şekilde. Tamam. Başka da bir şey yok galiba arkadaşlar. Nesta Market eşya deposunda bu sıralanan bir yer var ya böyle. Orada bizim 3-4 tane Valentio var. Kesici diş. İşte pençe almamız için kesici diş ne oluyor? Silah fişi, görünüm fişleri falan var. Ivır zıvırlar var. İşimizi görecek şeyler var. Hesap bu. Güzel. Videomuzun sonu da geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videolarda daha güzel şeyler olacak eminim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
Whatever happens, no matter what they tell you, don't let them take these chains off me. You're not afraid of the dark, are you?